Herkese kolay gelsin, iyi günler. Yine bir Samsung eco bubble 9 kilogram çamaşır makinesi kartı. Şöyle bir kartı görelim. Seri numarası. Şimdi kart silikonlu kart. Bu kartlar silikonludur. Müşterinin şikayeti çamaşır makinesi diğer videolarda paylaştığımız gibi programı bitirmiyor, bekliyor. Saatlerce çamaşır yıkıyor, bekliyor o şekilde. Tamiratını yapacağız, müşterimize teslim edeceğiz. Genel kontrollerini yapacağız ve testini yapacağız. İstanbul Kartal'dayız. Şehir dışından da kargoları gönderebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Kartın tamiratı bitti. Hayırlı uğurlu olsun müşterimize. Gerekli testler yapıldıktan sonra kendisine teslim edilecek. Herkese iyi günler diliyorum.